Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Granny oynayacağız ve sonunda abi Granny PC'de güncelleme geldi. En son Steam'e gelmişti. Sonra da biliyorduk zaten 1.8 güncellemesi geleceğini ve sonunda çıktı abi. Güncellediler. Developer yaptı abi. 1.8 güncellemesi bilgisayarda da geldi. Bakalım nasıl olmuş, çok merak ediyorum. Çok uzatmadan başlayalım abi, direkt play diyelim. Şimdi buradakiler her şey aynı. Ekstra kilit var. Normalde oynayalım. Ben grafiği fullleyelim. Direkt başlayalım bence. Hadi bakalım. Sonunda çıktı abi ya 1.8 bilgisayara. Şimdi buralar aynıdır bence. Değişen bir şey yoktur bu fragmanda. Bakalım. Şimdi burada Granny falan çıkıyordu herhalde bir anda. Ama yine bir izleyelim. Belki değişiklik vardır. Bak ev orada. Bak Slender'ı gördünüz mü abi? Slender'ın oradaydı. Aha, bir şeyler olacak. Hop, Granny. Müziği mi değişmiş lan burada? Tek müzik değişmiş. Hadi bakalım başlıyoruz abi. Ve oyunu direkt bitireceğiz. Aşağı falan ineceğim abi. Çok merak ettim aşağı. Direkt aşağı kaçışını yapalım bence. Tam birinci gündeyiz. Hadi bakalım. Oo, şimdiden grafikler güzelleşmiş ha. Böyle yansımalar falan. Tamam, direkt şuradaki feneri alalım. Ben direkt buradan mutfağa gidiyorum abi. Hop. Granny nerede? Dur ben şunu bakalım, yeni yer açık mı? Aha, burada olan yeni yer. Tamam, bunu buraya koydum. Buradan koyunun kolunu aldım. Granny nerede? Burada mı amına? Ha, üst kattaymış. Granny nasılsın ya? Bayağıdır görmüyoruz seni. Oynamıyoruz oyunlarını. Ha Granny? Kaç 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 kaç. Kaç kaç abi kaç. Geliyor. Ananı sikeyim, buraya niye geldik? Gelecek şimdi. Aa, geliyor. Bayağıdır oynamıyorduk Granny oyunlarını zaten. Şimdi gelsin bakalım. Ben burada yokum abicim. Şimdi bak geri gidiyor.
Tamam gitti abicim. Okey. Şimdi ben bunu kuyuya takayım. Şimdi buradan bize çekiç verecek aga. Özledim ha Granny'yi de. Bir 2-3 aydır oynamıyorduk. Buradan bir çekicimizi alalım biz. Şöyle aldık. Şimdi buradan bir ses yapayım. Buraya gelsin. Hızlıca biz aşağı inelim. Hop. Bak deliklerden hızlı gidiyoruz. Görüyorsunuz mu abi? Vay be, yeni yer buradaysa. Gideceğiz birazdan. Şimdi o bahçeye gitti gördünüz şimdi. Şimdi ben burada örümceğin anahtarını almam lazım. Ver lan ver ver. Koş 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 koş. Buraya gelecek şimdi. Şimdi bunu düşürelim. Okey. Şimdi Granny buraya gelsin bakayım. Tamam gitti herhalde. Siktir dur dur dur. Koş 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 koş. Ananı sikeyim lan. Amına koyayım. Geldi abi geldi. Şimdi ben bunu örümceğe koyayım da kalsın orada. Bak kitap da burada. O siktir. Kapanı nereye koymuş lavuk? Granny ya. Kapanları meşhur abi bunun. Koş koş koş. Acaba ben burada Granny bug yaparak geçiyordum değil mi bu örümceği? Amına ben bug denemeyeyim bence ya. Belki düzeltmiş olabilirler. Boşuna canımızı harcamayalım. Granny gel bakayım gel. Aha elini gördüm geliyor. Hop. Tamam. Şimdi şuradaki kitabı alayım. Dur şuradan ses yapalım. Şuradaki kitabı alayım ben. Aa, gel bakayım Granny gel. Gel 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 gel. Dur şurada kapan var da kapana dikkatli olalım. Aa gitmiş tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ben bunu yukarı koyacağım. Koş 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 koş. Kapat kapat kapat. Şunu aç. Aç abi buradan Slender'in annesini kurtaralım. Şuradan bir şeyimizi alalım biz. Koş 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 koş. Silah alalım buradan. Tamam. Gel bakayım Granny gel. Aa bak Slender'in annesi uyanmış. Granny nerede amına? Piç git ananı sikeyim. Hop. Siktir git. Öyle amına. Tamam öldü bu. Şimdi bundan bir anahtar bekleyeceğiz.
Hazır bu anahtarı verene kadar ben şuradaki şeyi ananı sikeyim vuramadım. Neyse dur. Şuradaki anahtarı aşağı atayım, onunla beraber yaparız. Oradan vururum diye düşündüm ama. <laughs> Vuramadım lan. Hadi abicim yavaşsın lan. Tamam. Şöyle atayım. Gitsene amına koyayım. Tamam. Şuradaki silahı da alalım. Buralardan geçmek çok kolay ya. Vallahi yeni güncellemede daha güzel olmuş. Şunu ver abi. Aa ben burada şey yapıyordum değil mi? Vazo atıyordum şuradan. Şuradan vazo atıp bu yere düşüyordu. İkinci bölüm şey yaparız. Granny'nin bug'larını yaparız bilgisayarda. Bakalım oluyor mu olmuyor mu? Deneriz abi. Granny'nin bug'larını. Yani Granny'nin bug'larını. Deneriz öyle ya. Bakalım. Olacak mı olmayacak mı? Şimdi ne yapıyorduk? Heh dur. Anahtar neredeydi? Ver bakayım buna. Benim bir aşağı gitmem lazım ya. Bir aşağı gidelim biz. Şimdi bug'ları şimdi denemeyeyim bence ya. Böyle öylesine oynayalım oyunu. Baksız. Tamam. Hop. Oo, buralar çok değişmiş ama örümceklere baksana. Çok gerçekçi abi. Şurayı açalım da ses gitsin. Birazdan gideceğiz oradan. Örümceği çok merak ettim. Oo, örümcek geçti. Ne taraftan gitti lan o? Aa bu tarafta, bu tarafta. Ses kasıyorum abi. Tamam, ilk böyle bir ilk şeyimizi açalım biz. Tamam. Buradan etimizi de alalım hazır. Şurada et vardı sanki ya. En son hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada mıydı? Burada değil lan. Üst kattaydı o zaman. Aynen güzel. Direkt buradan gidelim abi. Ananı buradan ses yapacağız ama. Örümcek geliyor abi, boş ver. Granny gelsin amına koyayım. Koş koş koş, Granny gelecek şimdi. Tamam buraya gelsin Granny. Biz de üst kata çıkalım. Bakayım sesi geliyor mu? Geliyor herhalde oraya ya. Biz buradan direkt üst kata çıkacağım örümceğin oraya. Koş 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 koş. Kapıyı kapat. Tamam. Sıkıntı yok abi ya.
Şimdi şuradan eti verelim bu piçe. Örümcek nasıl acaba? Amına kocaman. Al al al. Gelecek amına koyayım. Az siktir. Ses de yaptık. Yarrağı yedik. Yarrağı yedik. <laughs> Ananı sikeyim. Oh, tam zamanında girdik amına. Koş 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 lan. Koş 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 koş. Granny burada işimiz bitti herhalde ya bizim. Geliyor şimdi lavuk. Granny gel gel gel. Ananı. Şimdi inelim abi ya. Eşyaların hepsini atmayı unuttum lan. Tamam. Burası çok gerçekçi olmuş ama. Örümcek burada mı? Örümcek çok sıkıntı. Tamam. Bir şey de göremiyorum ki abi. Çok karanlık burası. Tamam. Birinci şeyimizi de yaptık. Son olarak tornavidayı alacağım herhalde. Aynen. Ses çok yakın ama. Hop tamam. Şimdi tornavidayı alacağım ben yukarıdan. Yukarıdaydı tornavida. Buraya geleceğim tekrardan. Tamam. Granny neredesin lan? Güzel olmuş ama çok gerçekçi oldu oyun ya. Valla bayağıdır bekliyorduk bu modu. Tornavida neredeydi abi? Oğlum tornavidayı buraya attım ben ama. Ama harbi nereye gitti bu? Ananı avradı. Koltuğun en altına gitti o. Ananı sikeyim, ben onu nasıl alacağım? Ha dur, alabiliyorum. Hah. Siksen alamazdım ha ben onu. Orospu çocuklar nereye gitmiş ya? Altıma sıçtım yani ha. Oyun burada bitti diye. Tamam. Şimdi oradaki şeyi açacağım ben. O çıkışın oradaki şey var. Örümcek nerede amına?
Ananı sikeyim. Buradaymış. Kaç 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 kaç. Tipine de bakalım hatta. Oğlum tipe bak lan. Bacağa bak amına. Reis ne yapıyorsun ya sen? Seni bayağı da görmedik. Tamam abi kaç kaç. Buna çok bakınca gitmiyor bu. Saklanmam lazım buna karşı. Tamam şimdi. Şey yapacağız. Şimdi şuradaki şey var. Şuradaki şeyi kazacağız abicim. Buradan sevkiye verecek. Tamam. Bu sevkiyeyle yukarıdaki kasayı açacağız. Hayır sikeceğim şimdi ha. Oğlum bir siktir git lan. Bekle ben bunun işini çözeceğim abi. Böyle mal gibi beklemeyelim. Gel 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 gel. Ananı avradını kaç. Gel gel ananı sikeyim kaç. Oğlum çok geriyor lan bu. Çok geriyor amına koyayım. Tamam. Kaçtık. Granny burada mı? Granny bahçede. Tamam sıkıntı yok. Ananın kasa buradaydı amına. Ses yapmasın abi. Yukarı. Sesi çok yakın lan. Ananı sikeyim. Ananı avradını ya. Tamam sıkıntı yok. Korktum amına koyayım. Granny ben gidiyorum hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Hop. Tamam sıkıntı yok abi. Bakalım orada bak yukarıda abi biliyor musun? Baba bizi izliyor görüyor musun? İpne ya. Tamam. Şimdi abi bunu koyup bitecek oyun. Bu arada bunun şey yapacağım ben ha. Bug'larını deneyeceğim abi ikinci bölüm. Çok istiyorsanız yoruma yazarsınız abi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim altıma sıçtı. Abi ne güzel tekte gidiyorduk ya ölmeden. Niye bir çıktım bir anda amına? Neyse tamam sıkıntı yok. Zaten son parçayı da o da koyacağız ve gideceğiz. Ama ben bunun şey yapmak istiyorum ama bug'larını denemek istiyorum. Şimdi yeni oyun ya bozacağız ama. <laughs> Yeni oyun ya bozacağız. Ananı sikeyim. Bu buradan doğuyor muydu lan? Granny buradan doğuyor muydu amına? Tam burada doğdu ama. Tamam aga.
Tamam şimdi. Aha geliyor geliyor. Ayağını gördüm. Hayır sikeceğim ya. Bitti, bir işimizi halledelim ya. Şimdi abi gitsin. Zaten son parça kaldı moruk. Ya bu amına kodumun şapıldığı ne gitmiyor? Bak yine geliyor. Ya sokan ama oradaymış lan amcık. Al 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 lan, alsana amına. Tamam bitti oyun aga. Ve son parçayı da koyuyorum. Aç bakalım. Ve oyunu bitirdik aga. Hadi ben kaçtım. Sonunda bitirdik ha. Evet abi, Granny ile bu örümcek bakı arkada baka kaldı yine. Ama bu çok korkunç olmuş ama ha. Bu ibne çok korkunç amına. Ve oyunu bitirdik abi sonunda. Evet arkadaşlar, Granny PC modunda da bitirdik. 1.8 güncellemesini. Çok güzeldi ama ya. Bayağı iyi yapmışlar adamlar. Yani grafikleri olsun. Aşağıya falan böyle tam böyle korku filmi gibi amına. Yani ikinci bölüm bunu şey yaparız abi. Bug'larını deneriz. Olur mu olmuyor mu? Düzeltmişler mi acaba? Çok merak ettim onu. İkinci bölüm deneriz. Çok istiyorsanız tabii. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve kendinize iyi bakın.